Tarihi tekrarlarımıza devam ediyoruz. 101. soruya gelmiştik. 3. bölümümüz. Önceki iki günde de 50-50-100 soru çözmüştük. Hazırsanız hemen başlıyorum. Açıklamalar bölümünde soruların tamamı var arkadaşlar. Oradan da soruları indirip kendiniz çalışabilirsiniz. İzmir İktisat Kongresi'nde özel teşebbüsü desteklemek için hangi kanun çıkartılmıştır? Çıkarılmıştır. Teşvik Sanayi Kanunu arkadaşlar. Çıkartılıyor. Sanayi teşvik eden kanun. İkinci Balkan Savaşı'na neden olan devletin adı nedir? Bulgaristan çok toprak aldığını düşünmüş Balkan devletleri. O yüzden ikincisi çıkmış. Halkçılık ilkesi hangi iki Atatürk ilkesinin doğal sonucudur? Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin bir doğal sonucudur arkadaşlar. Halkçılık ilkesi. İstanbul Hükümeti Sivas Kongresi'ni basmakla kimi görevlendirmiştir? Elazığ Valisi Ali Galip Bey'i görevlendirmiş. O da görevini yerine getirememişti biliyorsunuz. Tabii engellemeler yapmaya çalışıyordu. Siz orada yalnız düşman değil, Türk milletinin makus talihini yendiniz sözünü Mustafa Kemal hangi savaştan sonra İsmet İnönü'ye telgraf olarak göndermişti? İkinci İnönü Savaşı. Atatürk döneminin son meclis başkanı kimdir? Abdülhalik Renda arkadaşlar, son meclis başkanı. Hatta şöyle bir durum da oluyordu. 10 Kasım 1938 tarihinde Atatürk vefat edince arkadaşlar geçici bir süreliğine Abdülhalik Renda ne yapmıştı? Cumhurbaşkanı da olmuştu. Hemen ertesi günde İsmet İnönü Cumhurbaşkanı seçiliyordu. Birinci TBMM'de İttihat ve Terakkicilerin grubunun adı nedir? Tenasüt grubu. Arkadaşlar birinci TBMM'de İttihat ve Terakkicilerin grubu. Dil, kültür, tarih, ülkü birliği hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir? Milliyetçilik ilkesi. Ankara'nın başkent olması için teklif veren kişi kimdir? İsmet İnönü. Batum şehri hangi antlaşma ile kaybedilmiştir? Moskova Antlaşması ile kaybediliyor. Birinci İnönü'den sonra yapılmıştı Moskova Antlaşması, kaybediyoruz. Eşitlik, sosyal devlet hangi Atatürk ilkesinin anahtar kelimesi arkadaşlar? Halkçılık ilkesinin bir sonucu. Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulan tek yerel cemiyet hangisidir? Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti arkadaşlar. 1930 yılında Derviş Mehmet ve yandaşları tarafından din elden gidiyor parolasıyla çıkarılan isyanın adı nedir? Menemen olayı. Eylül 1938'de kurulan Hatay Cumhuriyeti'nin başbakanı kimdir? Abdurrahman Melek. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesinde düşmanın Gelibolu'dan çıkartma yapacağını tahmin etmesi hangi kişisel özelliğini gösterir? İleri görüşlülüğü. Lozan Barış Antlaşması'nda Ege Denizi'nde hangi adalar Türkiye'ye bırakılmıştır? Bozcaada ve Gökçeada Türkiye'ye bırakılmış arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nda manda ve himaye ilk kez hangi olayda reddedilmiştir? Erzurum Kongresi. Kesin olarak nerede reddedildi? Sivas Kongresi. Milli mücadelede temsil heyeti fikri hangi olayla ortaya konulmuştur? Amasya Genelgesi orada geçiyordu. Birinci TBMM'de saltanatın devamını isteyen grubun adı nedir? Islahat grubu.
Tenasüp grubundan bahsettik arkadaşlar. Müdafaa grubu vardı. Mustafa Kemal'in de başında olduğu. Islahat grubu var bakın. Saltanatın devamını isteyen grup. Tenasüp grubu da İttihat ve Terakkicilerin grubuydu. Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyetin adı nedir? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Güney Cephesi hangi antlaşma ile kapanmıştır? Ankara Antlaşması ile 1921 yılındaki Ankara Antlaşması ile ne yapmıştır arkadaşlar? Kapanmıştır Fransa ile. Şu Çılgın Türklerin adlı eserin yazarı kimdir? Turgut Özakman. Birinci Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal hangi görevdeydi? Sofya Askeri Ateşesi görevindeydi. Adana ve çevresinde kurulan yararlı cemiyetin adı nedir? Kilikyalılar Cemiyeti. Fransız ajanlarının kışkırtması sonucu Urfa ve çevresinde çıkartılan isyanın adı nedir? Milli Aşireti İsyanı. Bir toplumun sahip olduğu çağdaş değerleri reddedip, aklı ve bilimi reddedip, aykırı faaliyette bulunarak eski düzeni geri getirmeye çalışmaya ne denir? İrtica. Medreselerin kapatılması teklifini veren kişi kimdir? Vasıf Çınar. Milli mücadelenin ilk kurşunu nerede atılmıştır? Hatay Dört Yolda atılmış arkadaşlar. Sofya günümüzde hangi ülke sınırları içerisindedir? Bulgaristan. Mustafa Kemal'in de askeri ataşelik görevinde bulunduğu yerdir arkadaşlar. Doğu sınırımız hangi antlaşmayla kesinleşmiştir? Kars Antlaşması. Brest-Litovsk Antlaşması ile Kars, Ardahan, Batum'u alıyorduk arkadaşlar. Moskova Antlaşması ile Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan Moskova Antlaşması ile Batum kaybediliyordu. Kars Antlaşması ile de Doğu sınırımız ne yapmış? Kesinleşmiştir. Moskova'da belirleniyor, Kars Antlaşması'nda kesinleşiyor. Afganistan'la Dostluk Antlaşması hangi savaştan sonra imzalanmıştır? Birinci İnönü Savaşı. Din ve vicdan hürriyeti, akılcılık ve bilimsellik hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir? Laiklik. Atatürk döneminin tek genelkurmay başkanı kimdir arkadaşlar? Mareşal Fevzi Çakmak. Mareşal unvanını alan bir Mustafa Kemal, iki de Fevzi Çakmak var demiştik arkadaşlar. Aynı zamanda Atatürk döneminin tek genelkurmay başkanıdır. Bir ülkenin eğitimli, kültürlü, teknik bilgilerle donanmış insanların oluşturduğu güce ne denir? Sosyo-kültürel güç deniyor arkadaşlar. Atatürk'ün ünlü söylevi olan Nutuk kaç bölümden oluşur? 3 bölümden oluşur arkadaşlar. 1919-1920 Kurtuluş Savaşı'na hazırlık dönemi. 1920-23 Lozan'a kadar olan dönem, yani savaşlar döneminde burada yer alıyor arkadaşlar. 1923-1927 restorasyon süreci, yani yeni Türk Devleti'nin kurulması, inkılapların yapıldığı dönemde, bu dönemde 3. bölümde yer alır. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Padişahı kimdi arkadaşlar? 5. Mehmet Reşat Padişah olarak bulunuyordu. Mustafa Kemal generalliği hangi savaştan sonra terfi etmiştir? Kafkas Cephesi.
Hatay şehri hangi anlaşma ile sınırların dışında kalmıştır? Ankara Antlaşması 1921 Fransızlarla yapılmıştı. 1921 Anayasası hangi alanda yapılan bir inkılaptır? Siyasi alan. Halifeliğin kaldırılması teklifini veren kişi kimdir? Şeyh Safvet. Osmanlı Devleti'nin Türkçülük düşüncesiyle açtığı cephenin adı nedir? Kafkas Cephesi. Ermeni iddialarının Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunlukta olduğunun yalan olduğunu ortaya koyan belgenin adı nedir? General Harbord raporu. Türk Tarih Kurumu'nun açılması hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar? Milliyetçilik. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olan devletler hangileridir? Sırbistan, Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Sırbistanlı bir genç Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtını ne yapıyordu arkadaşlar? Başa geçecek hükümdarını suikastla öldürüyordu. Bunun üzerine savaş başlamıştı. 5 yıllık kalkınma planının uygulanması hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir? Devletçilik. Lozan Barış Antlaşması'nda çözümlenemeyen tek sınırımız Irak sınırı Musul sebebiyle İngilizlerle sorun olmuş, sonraya kalmıştı. 1926 yılında çözümlenmişti. Milli mücadelede Doğu cephesindeki düşmanımız kimdir? Ermeniler. Yaban ve Ankara adlı eserlerin yazarı kimdir? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Arkadaşlar bu defaten sorulmuş. Hem yazılı sınavda hem de sözlü mülakat sınavlarında. Milli güç unsurları nelerdir? 1. Siyasi güç, 2. Askeri güç, 3. Ekonomik güç, 4. Sosyo-kültürel güç olarak karşımıza çıkıyor milli güç unsurları. Tekrar edelim. Siyasi güç, askeri güç, ekonomik güç, sosyo-kültürel güç. Evet arkadaşlar 150 sorumuzu tamamladık. Açıklamalar bölümünde soruların tamamı var. İsteyen arkadaşlarım oradan indirip soruları çözebilirler. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. En güzel günler sizin olsun.